Merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle bu YouTube kanalında tiyatroya dair videolar yükleyeceğiz. Evet, bugün sizlere kitaplığımdan video çekiyorum ama elimden geldiğince her hafta Türkiye'nin farklı yerlerinden, farklı mekanlardan, tiyatro mekanlarından sizler için videolar çekip yükleyeceğim. Ne olacak bu videolar? Nasıl videolar olacak? Tabii ki tiyatro tarihiyle ilgili olacak. İşte tiyatronun Antik Yunan'dan başlayıp günümüze kadar geçirdiği evreler üzerine videolar olacak bunlar. İşte dönemin önemli yönetmenleri, yazarları ve bu yazarların önemli eserleri, oyunları ve bu oyunlardaki tiratlar, önemli tiratlara dair videolar yükleyeceğiz. Bu tiratlar bizim için önemli çünkü hem auditionlara hem de konservatuvar sınavlarına girdiğimizde bu tiratları çalışıp da giriyoruz. Tiyatro terimleri üzerine konuşacağız. Günümüze geldiğimiz zaman tabii ki günümüzde de şunu da ekleyeceğim. Oyunculuk tarihiyle ilgili de videolar olacak ve oyuncularla tabii videolar çekeceğiz size. Günümüze geldiğimizde günümüzde de önemli yönetmenlerle, yazarlarla, oyuncularla söyleşilerimiz olacak alana dair. Diğer disiplinlerin tiyatroyla olan ilişkileri üzerine konuşacağız. İşte felsefenin, sinemanın, psikolojinin, sosyolojinin, antropolojinin tiyatroyla olan ilişkileri üzerine de videolar yüklemek istiyorum. Dünyanın farklı yerlerinde Türkiye'den gidip orada tiyatro sanatını icra eden arkadaşlarımız var. Onlarla da söyleşiler yapıp yükleyeceğiz. O ülkelerdeki tiyatro estetiği anlayışı, devletin tiyatroyla ilişkisi üzerine videolar olacak. Bakıyorum başka atladığım bir şey var mı? Evet, ben 20 yıldır tiyatro üzerine çalışıyorum. Tiyatro oyunculuğu yapıyorum. Tiyatro tarihi okuyorum dönüp dönüp. Bu sefer bu kanal için tekrar şöyle bir okudum, ayıkladım, önemli bulduğum yerleri not aldım ve sizlerle paylaşacağım bunları. Lütfen sizler de yorumlara işte önerilerinizi, eklemek istediklerinizi paylaşırsanız bizim için yol haritası olacağını bilmenizi isterim. Benim ekleyeceğim bir şey var mı diye bakıyorum bir yandan da bilgisayara. Evet, şimdilik bu kadar. Size iyi seyirler.